Merhaba arkadaşlar. Solunum yolunun girişini burun oluşturmaktadır. Burun iki bölümde incelenir. Dışarıdan görülen kısma nasus externus ismi verilir. İç kısmına ise burun boşluğu ya da cavum nasi ismi verilir. Burun kemik, kıkırdak ve kaslardan oluşmuştur. Öncelikle burada gördüğümüz kemik yapıları şöyle tanıyalım. Daha önce burnun bölümlerinden şöyle bir bahsedeyim. Bunun ucuna apex nasi denilir, sırtına dorsum nasi denir, köküne ise radix nasi ismi verilir. Burun, nares denilen burun delikleriyle dış ortama açılır. Choana denilen pencerelerle ise nazofarinks ile, yani farinksin burun boşluğunun arkasında yer alan bölümü ile birleşir. Şimdi burada yer alan kemik yapılara bakalım. Burun boşluğunun bir dış, bir iç, bir üst, bir de alt duvarı mevcuttur. Şurada üst duvarını görmekteyiz. Şurada os nasale, şurada frontal kemik ve içerisinde yer alan sinus frontalis, şurada etmoid kemiği görmekteyiz. Lamina cribrosası ve lamina perpendicularis'i, crista galli denilen oluşumu ve şurada da sfenoid kemiği görmekteyiz ki içerisinde sinus sphenoidalis dediğimiz yapı mevcuttur. Alt duvarına baktığımızda damak ile karşılaşırız. Damağın sert damak bölümünü maxilla'nın processus palatinus'u ile os palatinum'un lamina horizontalisi yapmıştır. Arkada ise yumuşak damak palatum molle yer alır ki burada da kaslar ve mukoza yer alır. Burada yer alan kasın ismi musculus uvula, çıkıntının yaptıkları çıkıntının ismi de uvula ismini almıştır ki bu kısma aynı zamanda velum ismi de verilmektedir. Yine önde gördüğümüz dudakları oluşturan musculus orbicularis oris'tir. Burada gördüğümüz yapı septum nasi, yani burun bölmesi, etmoid kemiği lamina perpendicularis, vomer ve burnun kıkırdaklarından birisi olan cartilago septi nasi'nin bir bölümü tarafından oluşturulmuştur. Artık burada gördüğümüz burnun dış duvarıdır. Buradaki kemik yapıları diğer bölümde inceleyelim. Burnun dış duvarındaki kemik yapılara şöyle bir bakarsak, en arkada sfenoid kemiği, sinus sphenoidalisi, sfenoid kemiğe ait processus pterygoideus'u görmekteyiz. Daha sonra palatin kemiği lamina perpendicularis'i karşımıza çıkar. Etmoid kemiğe ait oluşumlar burada yer almaktadır. Concha nasalis superior ve meatus nasi superior, concha nasalis medius ve meatus nasi medius. Yine burun dış duvarında gördüğümüz bir diğer konka, concha nasalis inferior ise kendisi tek bir kemiktir, bağımsız bir kemiktir. Yine maxilla'ya ait processus frontalis'i görmekteyiz. Burada az evvel septumun bir parçası olarak gördüğümüz cartilago septi nasi'nin burnun sırtını oluşturan parçasını görmekteyiz.
Yine burun deliklerini çevreleyen cartilago alaris major burun kanatlarını oluşturur. Burada cartilago alaris minores ve cartilagines alares accessorias denilen küçük kıkırdaklara da rastlayabiliriz. Şöyle concha nasalis medius'u kaldıralım ve altındaki oluşumları inceleyelim. Biliyorsunuz paranazal sinüsler yer alır. Bunları şöyle gözden geçirirsek sinus frontalis, sinus maxillaris, cellula ethmoidalis medialis ve anteriores concha nasalis medius'un altındaki meatus nasi medius'a açılır. Cellula ethmoidalis posteriores concha nasalis superior'un altındaki meatus nasi superior'a açılırken sinus sphenoidalis şöyle recessus sphenoethmoidalis dediğimiz çıkmaza açılır. Meatus nasi inferior'da ise ductus nasolacrimalis'i görebiliriz. Şimdi concha nasalis medius'u kaldırdık. Altından çıkan oluşum kılıca benzediği için processus uncinatus ismi verilmiştir. Yine cellula ethmoidalis medialis'in yaptığı kabartı bulla ethmoidalis'i görmekteyiz. Bulla ethmoidalis ile processus uncinatus arasındaki şöyle hiatus semilunaris'i görebiliyoruz. Bunun derininde infundibulum denilen bir e, çıkmaz vardır. Daha doğrusu bir e, ileriye doğru oluşum vardır ve buraya da sinus maxillaris açılır. Evet arkadaşlar, burnun kemik ve kıkırdaklarını inceledik. Yumuşak dokuları da bir diğer videomuzda inceleyeceğiz. Teşekkür ederim.